Geldim be ha.
Ya.
Yedin mi?
Ben yedim.
Afiyet olsun kardeşim benim.
Hı hı. Allah razı olsun. Yedirenlerin çok olsun Bayram abi.
Bak bugün overdose overthink oldum ya.
Vallahi.
Hmm. Öğlen oldum.
Bezini çift bağla.
Sıkıntı büyük yani.
Overdose overthink oldum. Çok iyi hissetmiyorum kendimi ya.
Borderline olma da.
Yok da yani biraz daha böyle giderse.
<laughs>
<laughs> Aynı yere iniyor ya.
Evet.
Anlaşsak anlaşamazsın amına koyayım bu kadar.
Vallahi.
Evet. Kimi sikiyor?
Ben görevi yapayım dedim. Para gelsin şimdi. Oo, canlı var arkamda. Nereden bulmuş? O soda aldığımız yerin oradalar. O cadde.
Görüyorum görüyorum.
Orospu çocuğu.
Önümde piç. Yerde senin.
Biliyorsun abi.
Seni sırtından kim amına koyayım. Mermilerim bitti ya. Al al silah var yerde.
Al parayı abi. Tamam.
Bot ha çıkmış oraya bakar mısın? Bot değil mi lan ya?
Tamam. Bot mu değil mi belli değil.
Önünde. Sik onu.
Biliyorum.
Zombi de verdiği karakter kıyafet karı var. Vurdun mu onu?
Hı hı. Onu, o oydu. Aha. Duvara girmiş abi. Duvardaydı. Az kaldı drop alacağım.
Geri geldi bu götler. Bu civardalar, haberin yok.
Drop almaya gidiyorum.
Hı.
Attım abi.
Geliyorum canım. Bayram abin nerede? Niye uzak?
Bayram abi bilmiyorum nerede.
Bir şey mi yapıyorsun? Bayram. Easter egg'i mi yapıyorsun? Şeytan haini.
Yürü. Ne aynı ya? Abi böyle oyun mayın yok bende ya. Burada bir tane sniper'cı var, onu vuracağım.
Tamam.
Gelelim o zaman.
Ben de onu diyecektim.
Sniper.
Gidelim oraya. Kızcağızın eteğini kaldırmasınlar.
Yazık olacak sonra.
Canlıydı ha.
Bulmuşken temizlemek lazım. Vallahi <laughs> bilmiyorum. Sersemle.
Biri sıkıyor bir yerden ama Bayram'ın dediği sniper'cı mı? Kim sıkıyor bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Yanına gidiyorum.
Ya oyunum nasıl donuyor? yüz doksan dokuz ping ne ya? Sikeceğim şimdi.
Switching mag.
Burada bir tane U A V.
Hayır, hayır demem.
Hadi B iki yap. Dönecek amına koyayım.
Hayır ama ben burada sniper'cı falan görmedim.
Abi ben geldikçe siz ilerliyor musunuz? Ben mi gelemiyorum amına koyayım?
Aynı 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 yerdeyiz ya.
Tamam.
Ben sniper'cı görmedim ama.
Öldürdüm lan onu.
Hmm, tamam Django.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Friendly loadout drops on the way. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Hunt.
Drop aldılar önümde. Sizin adamlar. Ya bota bak, amına koyacağım şimdi. İki şarjörüm de boş ya.
Ten squads active in the field.
Ya tam hepsini öldürecektim. Ananı sikeyim bot senin ben ya.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Korktun mu abi?
Ben mi?
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Lan ne? Lan Bayram abi ya.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Bir daha B iki yapalım.
Located the rest of them.
Yok abi.
Precision airstrike.
U A V available. U A V standing by.
Precision airstrike ready for tasking. Resurgence is about to end. Make it count.
Ya.
Copy that. Longbow three one is on station. Strike inbound. Precision airstrike available. Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
I'm taking fire. Requesting close air. Target mark.
Target down. Marking the rest of them. Mark remaining operators in that squad. Hunt them down. Impact. No hit. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Bounty targets identified. Weapons free. All bounty targets destroyed. Hell of a job. Target down. Marking the rest. Enemy soldier incoming.
Tövbe estağfurullah.
Alacağım.
İnşallah. <clears throat>
Doldurmuşsun orayı yine.
Ben doldururum. Seviyorum ben.
Be advised, that squad mates outside the safe zone.
Ya aç amına koyayım. Pink'ten açmıyor. Almama rağmen ya.
The A R.
Hallettim, açmıyor.
Top three, don't let up now.
Tamam. Eyvallah Bayram abi. Aa, adam tarlaymış. Tüh amına koyayım.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
kırk üç kill, teşekkürler.
Evet. <laughs> O ne oğlum? Böyle dizilmişler, o ne kadar garip ya. Aşağıdan vuramadın mı öldürürler adamı.
Vallahi. <laughs> Toplam kill kaç? yüz otuz sekiz. Abi şov var şov.
Ya yanımızdaki adam yirmi yedi. O hasara bak amına koyayım. elli bin nerede? Şuş.
Hmm. Çok basit elde bu. Ben anlamadım ama.
Ya bir loadout alan bir grup vardı. Onlara saldırayım dedim. Bulamadım onları. Başkası mı vurdu öldürdü anlamadım.
Vallahi.
Atayım bari, yapın numaranızı da.
Yani.
Bayramın elinde kara tüfek var. Ne? Nereden mi bu?
Adam da yapıyor.
<clears throat>
İyiydi. Kaç level oldun Teoman abi?
Kaç level? Yükleniyor yani inşallah. Gelecek. yüz elli yedi galiba. yüz elli altı.
Güzel. Güzel. Ben altmış iki olmuşum.
Umurumda değil ki.
Hmm.
Ya artist ya.
Dam.
Bu artistlikle ne alakası var? Şey oluyor diye yapmadık. Ne o? Resetleniyor diye ayar oluyorum ben.
Ben sen demedim ki. Instagram'daki adamı dedim abi sen.
Anladım.
Sen
Peki. Peki peki anladık.
başlatmayı düşünüyor musun? Yani öyle bir planın var mı?
Atacağım YouTube'a. Hemen başlatacağım.
Ha tamam peki.
İyi. beş, beş, on.